Merhaba arkadaşlar. Bugün yine her zamanki gibi minecraft videosu çekiyorum. Arkadaşlar bugün bu evde Alperen ve Emir'siz bir video çekeceğim. Size söz verdiğim gibi benim bir çiftliğim vardı, hatırladınız mı? Boştu. O çiftliği bugün şey yapacağım arkadaşlar, dolduracağım. Şimdi eşyalarımı buraya koydum çünkü bazı eşyalar alacağım. İlk önce köpeğimin mamasını alacağım, onu besleyeceğim. Sonra şunları alacağım sırayla. Bunlarla beraber işte onları üreteceğim, besleyeceğim. Hatta bu sefer bir ağaç da dikeceğim. Kiraz ağacı dikeceğim bu sefer. Evet. Gel bakalım. Bu onun eti arkadaşlar. Onu ayarladım bu eti özellikle. Evet. Afiyet olsun Max. Arkadaşlar bu arada adı Max. Her şeyi de unutmayın. Acaba slime yine geldi mi? Size söylemiştim hatırlıyorsanız. Slime'lar baş belası. Evet. Kirpi balıklarımız işe yarıyor herhalde. Gördüğünüz gibi. Hani çok zekice bir plan değil mi yani? Ama bana göre, yapana göre zekice. Yapan kişi güzel yapmış. Evet. Bunları slime bloğuna çeviriyorum. Çok yer kaplamasınlar diye. Oldu. Bakın arkadaşlar. 20 tane oldu. O kadar fazla geliyor. Burada da trampolinim var. Bu arada arkadaşlar biraz ışığımızı yükseltelim. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşımın kanalı Muzlu Kafe ve abimin kanalı Kral Emir Oyundayı abone olup like atmayı unutmayın. Onların videoları da iyi. Onları da izlemeyi unutmayın diyelim yani. Şimdi gidiyoruz. Şimdi hayvanlarımızı yapacağım. Sonra da diğer ağaç yaparım. Evet. İki tane bundan. Arkadaşlar biraz kısa video olabilir. Diğer videolarımızda bunları besleyeceğim arkadaşlar. Bunlar şu an yaşamını burada sürdürsün. Bu arada hepsinin aynı renk olmasına dikkat ediyorum ama çiftleşirler değil mi bunları besleyince? Evet. Domuz bak. Kaçma öldürürüm. Kaçanları öldürüyorum ben. Böyle bir özelliğim var. Evet, 2 dakikalık. Büyük yapacağımız iş şu. Bir tane kürek alayım. Kendimin küreği vardı. Ha, benim küreğim var.
Evet. Kürekle daha iyi oluyor diye biliyorum ama inşallah yanlış bilmiyorumdur diyecektim. Havada bazı değişiklikler oldu arkadaşlar hava durumunda. O yüzden biz evimize göç ediyoruz. Evet arkadaşlar. Bu gece boyunca oynuyor bizim için. Evet. Arkadaşlar bu arada Emir ve Alperen benim evimde bazı kuralları çiğniyor. Onlar yatılı misafir. O yüzden şöyle bir not koydum. Evet. Evet. Tam okumalık arkadaşlar. Şimdi yani bu yatılı misafirlerin okunması için tam okumalık. Yani evde benden gizli icatlar yapıyorlar. Yapmayın diyorum. Yani onlar oynarken ben zamanında burayı inşa etmeye çalışıyorum. Yani oğlum hiçbir şey yaramıyor herhalde. Yarıyor mudur? Neyse. Hakkını helal etsin yeter. Kürek baba. Ben ilk önce şöyle baltamız da var. Balta çok iyi kazıyor diyenler like atsın. Abone olsun yani. Arkadaşlar bu ama çapayla da iyi oluyor değil mi? Ben yanlış biliyorum herhalde. Bunlar çapayla mı oluyor? Yok ya. Ben kürekle mi acaba? Kürekle de olmaz. Çapa olabilir mi? Neyse ya. Neyse ne, bitti zaten. Aa, Wither gülü bunlar değil mi? Ben mal gibi niye buraya Wither gülü ekmişim ki? Evet arkadaşlar, bunları bir tadilat yapıp yolluyorum. Yani gül ekecektim. Güller biraz uzun çıktı biliyorsunuz. Onlar uzun biraz. Şimdi artıklarımızı koyacağız. Bir de Wither güllerini istifa ettireceğim. Evet arkadaşlar, yaratıcı yapıp gül almam gerek gül. Yani bu evi yaratıcı yaptım. Biliyorsunuzdur. Aynen, bunları buraya koyuyorum. Kırmızı. Ben şu pembe kiraz fidanı görüyorsunuz. Onu şeylerini yapıyorum. Nasıl desem. Yani onun odunlarını saklıyorum. Çok çok güzel pembe odunlar çıkıyor. Ben çok seviyorum. Evet arkadaşlar, yaratıcı 2 dakikalık bir yok ediyoruz. O sırada yanlara bir gül alıyoruz hemen. Gül.
Wither gülü adam yapıyor. Sıkıntılı yani. Adam yakan gül. Evet. İlk önce şuraya neydi? Etimizi koyalım. Ay. Şey, kurdun etini. Sonra yumurtaları şöyle dizelim. Çok yer kaplamasın. Sonra şu ikisi kaldı zaten. Bunları da şöyle yok. Şöyle hemen şey yapacağım. Dikeceğim, bitecek. Ya da bunu büyütmek için büyütme videomu sonra yapacağım ya. Bunları büyütebilirim istersen. Hop. Ben de şuraya güzel bir gül ekelim. Bence güzel oldu ya. Fikrini arkadaşlar. Yorumlara yazın. Çok güzel oldu. Ben çok güzel olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle mükemmel oldu. Evet, bu arada koyduk. Hedef tahtası niye burada? Burada hedef tahtası koydum. Ay. Evet. Hemen burada. Neyini neyi değiştirsem diye düşünüyorum. Ha doğru ya, hedef tahtası. Buralar şey gerektiriyor. Bunu şey için koydum ben böyle. Nasıl desem. Yani hedef işime yarayacakları buraya koyuyorum. Hayvanlarla ilgili olan değişik şeyleri de buraya. Bu arada arkadaşlar bitkileri ve ağaçları kemik tozuyla besleyeceğim. Evet, son hazırlıklarımızı yapalım. Evet. Uf, attım yere yanlışlıkla ya. Hop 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 hop. Evet. Arkadaşlar bunu buraya koyuyorum çünkü her türlü oku atıyor yani. Bir de burada olsa yer kaplayacak. Bazı önemli şeyler elime geldiğinde böyle ya da boş elle şey yapmak istemiyorum bazen. Bunu koyalım, şöyle bir tane biftekleyeyim. Son bir kere. Evet. Evet, geri komple. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Yine güzel bir video oldu. Bu arada son bir kere bakayım. Arkadaşlar bu arada Alperen'le bir süre video çekemeyeceğiz. Oha oha, buraya kadar gelmiş. Çok işe yarıyor bu şeyler. Hepsi ölecek şimdi orada. Mükemmel mükemmel. Fena mükemmel.
Yani iki anlamda söylüyorum, hem gelmeleri yani mecaz anlamda söylüyorlar ya. İşte anlamışsınızdır zaten. Şöyle bir altı elmayı içeri alacağım. Slime kalıntıları kalmasın. Evet. Ya uf, ne olacak ya. Benim evcil hayvanlarım hala bana saldırıyor. Onlar evcil yani. Alıştım bunların zehrine artık. Altın elma yiyorum, bir şey yapamıyorlar. Onun slime blow yok. Şimdi ilk önce şunu bakalım. Balçık. Babalçık, babalçık. Balçık. Bir, iki. Oha. İki tane topumuz daha oldu bu arada. Çok değişik ya. O kadar fazla slime geliyor ki yani buralar artık. Bakıyoruz. O kadar slime top şey yapmışım ki. Komik mi oldu bu? Hiç oldu mu yani? Acaba çıktı mı lan birkaç tane? Fark etmemişim ki çıktı vallahi, çıkmış gitmiş vallahi hiç. Var mı yukarıda acaba? Merdivenden çıkıyorum lan arkadaşlar, hiç bakmayın size. Ara sıra gidiyorum. Oyunu şu merdiven tam şu tepede görüyorum. Bakın dur göstereyim arkadaşlar. Tam şurada görüyorum. Şu kırmaya çalıştım. Gördünüz mü? Bakın böyle. 2 dakikada kırıyor zaten. O tam oralara kadar geliyor. Az önce çıkmış zaten. Şerefsiz. Yok evet. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bana göre güzel video oldu yani, siz de merak ediyordunuz. Görüşürüz.